Odam sade karanlık. Korkarım da ölüm sanki aradığım. Doymamıştı gözüm sana. Sayfalarca yazarım oysa anlamı yok beklemenin. Dokunsan ağlarım. Bağırmak istemedim, haykırmak hatta şimdi kırmak istemezdim anne tüm bulunan camları. Can acıtsa darbelersen en afilli olandım ben, dayandıysam sana bırak ölüm gelsin harcarım. Çabam zaten boşa koş, onunla sonsuza ben izliyorum sadece ve ayakta alkışlar. Çare kimse gelmesin, ben istemiyorum tekrardan aynı veda sahnesini yaşamak mı asla. Kimde yanlış bilmiyorum, sormadım ki duyanlara. Kimde neydi eksik olan, bende fazla ilgi sorsan onda çok da sevgi şefkat, hatta zirvelerde falan. Bir ben mi anlamadım kimde neydi eksik olan? Yenin adı gel gülelim, anıları yeniden süsleyelim. Kazananı yok bu savaş değil, hep bakıyorsun sen derin derin. Yenin adı gel gülelim, anıları yeniden süsleyelim.